Duymuş Oldum kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuz Lilith hakkında. Havva'dan önce ilk kadın Lilith. Bu video doğruları içermekte. Daha önce izlediğiniz veya duyduğunuz bilgileri unutun. Çünkü asıl doğru bilgiler bu videoda. Bu arada seslendirme yaparken her videoda artık o ürpertici ve korkunç olan ses tonunu kullanmamaya karar verdim. Videodan videoya değişecek bu tabii ki. Bugün böyle kendi sesimize özgü sizlerle bu paylaşımı yapıyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve duymuş olduğum kanalı hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Yüzyıllardır dünyadaki ilk çiftin İncil gibi birçok kutsal kaynaktan Adem Havva olduğunu duyuyor ve buna inanıyoruz. Ama bir Yahudi mitolojisi şunu iddia eder. Evet, Havva Adem'in ilk eşiydi ama Lilith'ten önce. Adem'in kaburga kemiklerinden dünyaya gelen Havva'dan farklı olarak Lilith, tıpkı Adem gibi onunla birlikte topraktan doğdu. Lilith, tıpkı kocası Adem gibi topraktan ve ona eşit bir şekilde yaratıldığı için kocası Adem'in emirlerine boyun eğmiyordu. Çünkü ona göre Adem ile eşittiler ve onun hakimiyeti altında kalmasının bir anlamının olmayacağına inanıyordu. Adem ve Lilith, Eden'in bahçesinde yaşıyorlardı. Lilith ya kocasına boyun eğip kendi bağımsızlığını Adem'in ayakları altına alacaktı ya da bu bahçeden kaçacaktı. Bir süre sonra buna gerek kalmadan Lilith'in asi ve isyankar tavırları onun kutsal bahçeden sürgün edilmesine neden oldu. Bu şekilde sürgün edilen ilk kadın oldu ve kısa bir süre sonra Kırmızı Deniz'e yerleşti. Ve Tanrı Lilith'e Eden'in bahçesine dönmesi için birçok melek gönderdi. Ama Lilith sırtını Tanrı'ya dönmüştü. Karısı Lilith olmadan Adem kendini yapayalnız hissediyordu. Adem'in yalnızlıkla mücadele ettiğini gören Tanrı, onun için yeni bir kadın yaratmaya karar verdi. Ve Havva. Tanrı'nın meleklerini ve isteğini geri çevirdiği için Lilith, Tanrı tarafından lanetlendi. Şimdi şeytan görünümünde bir kadındı. Lilith'in bir özelliği vardı. İnsan yüzlerine hakim olabiliyordu.
Adem ve Havva'nın Eden'ın bahçesindeki mutlu mesut yaşamını kıskanan Lilith, intikamını almak için bir yılan kılığına girer ve bunun üzerine Adem ve Havva'ya yasak elmayı yemeleri için vesvese vermeye başlar. Ki bu da çiftin daha sonra cennetten kovulmasına neden olur. Bu hikaye oldukça bilinmesine rağmen İncil'de yer almaz ve hem Katolik hem de Protestan kiliseleri tarafından reddedilir. Bu hikayenin tam olarak hangi tarihte yazıldığı bilinmemekte. Evet, bilinmemekle birlikte Orta Çağ zamanında yazıldığı tahmin ediliyor ama. Lilith'in mitolojik hikayesi Sümer ve Asya mitolojileri gibi daha birçok kaynakta yer alır. Diğer bir yandan Adem'e başkaldırısıyla Lilith ilk feminist kadın olarak da bilinir. Çünkü Adem'in günümüzce ataerkekliğini şiddetle reddetmiştir. Evet arkadaşlar, her ne kadar birçok kaynakta bu olay yüzeysel olarak Lilith'in başkaldırısı ve Adem'in emirlerini kabul etmeyen Lilith olarak adlandırılsa da asıl fikir daha detaylı şu olaydan çıkmıştır. Bir gün Adem ve Lilith'in cinsel birleşmesi esnasında alt pozisyonda kalan Lilith, Adem ile eşit olmalarına rağmen neden her konuda olduğu gibi cinsellik konusunda da ikinci planda ve altta kaldığını merak eder ve bunu sorgulamaya başlar. Bu sorgulamanın sonucunda Lilith bu düzene isyan eder ki bu da bize Orta Çağ Patriarkı'nın düşünce yapısını gösterir. Artık bir şeytan kadın şekline bürünmüş olan Lilith'in rengi de mordur. Her ne kadar size kadının rengi nedir sorusunu yönelttiğimizde vereceğiniz cevap muhtemelen kırmızı olacak olsa da aslında kadının rengi mordur ve bu da Lilith'ten gelir. Çünkü Lilith cezalandırılmış ve mor renkte bir şeytan şeklini almıştı. Diğer bir yanda da kadının şeytanlığı düşüncesinin temel kaynağı da yine aynı şekilde Lilith'ten gelir. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum.